Vaxtınız bama azmas, baradı bir iltimas. Gəpimi nə etsəm xullas, aylıqnı diklən yaşıllı, rozgarını tartmındurtdı, köngülnü yortmındurtdı, yolumlan artmındurtdı. Aylıqnı diklən yaşıllı, günüm ötər ay karab, bir aya yetməz xarab, xarab buldum qarsı sorab, aylıqnı diklən yaşıllı, az barsanız köptədim, yoxtmadım xoptədim, nə desəniz oqtədim. Ok aylıqnı diklən yaşıllı. Gəpsöz çıxıq etmədim, doymadım, diqqət etmədim, şuraça mı qatmadım. Aylıqdan diklən yaşullu, şu iş şüyün yapılsın, bir variant tapılsın, xatınımam qapılsın, aylıqdan diklən yaşullu, aytın şatin, səmirin mi azibim mi, günün mi qaziyim mi, ya partala yaziyim mi? Aylıqdan diklən yaşullu, qulaqını bərin bəraqat, aytın məyü qarrıqa. Barcek bozanız arraka, aylık diklen yaşı ulu. İşte Eşitin hürmetli başlık, emes men kapakınızı aşık, ağız yırttı boş kaşık, aylık ne diklen yaşı ulu. Köy gizliymen, kitçi bozazam sizliymen, diklemeseniz mız liman, ne diklen yaşı olur. Özümen sizden bir yaşı olur. bir de siz bizlere baş olur. etmek şertemez yağış ulu, aylık ne diklen yaşı ulu. Raskottan artıp dursun, vambana dürtüp dursun, da böğürtüp dursun, aylık ne diklen yaşı olur. Yumuşak dön min çengeke, bıçak yit min süngeke, yip dağıl min engeke, aylık ne diklen yaşıllı. Yazdım elini adından, çıkmayın burun yağdından, şu şiirimle vadından, aylık ne diklen yaşıllı. Karap durup gözünüze, işandım her sözünüze, taşak koydum özünüze, videonu görün yaşıllı.